Hocam, estetik dermatolojide en sevdiğiniz beş işlem hangileri?
E, Bu hasta özelinde değişkenlik gösterebilir ama hala en sevdiğim ve en iyi e, yanıt aldığımızı düşündüğüm birinci tedavi botulinum toksin uygulamaları. Yüzü hızla gençleştirme ve istenmeyen bir takım mimikleri azaltmak için çok e, ideal bir tedavi. Lazer tedavileri özellikle lekeler ve damarları yok etme, bir takım skarları engelleme veya gözenekleri küçültmek için oldukça önemli bir tedavi. Üçüncü tedavi olarak günümüzde de egzozom uygulamaları özellikle gerek saçta gerekse yüz bölgesinde çok hızlı düzelme sağlaması, bazen beş altı seans P R P yapmaya denk gelecek şekilde bir iyilik hali elde ediyor olmamız, yine kolajen stimülan bir takım mezoterapi uygulamalarının yapılması ki bu da çok hızlı düzelme elde edebildiğimiz önemli bir uygulama. Ve beşinci uygulama olaraksa hala kimyasal peelingde elde ettiğimiz ışıltı ve yüzde, e, hızla düzelme elde edebildiğimiz, akne varsa akneyi düzelten, e, bir takım anti-aging özellikleriyle yine yüzde çok hızlı ışıltı sağlayan uygulamalardan, e, bahsedebilirim.